Yamaç elinde bulunan yetmiş tane bilyeyi yukarıda verilen kutulara birer birer atacaktır. Yamaç A kutusundan başlayarak bilyeleri B, C, D yani A, B, C, D ve E kutularına atıyor. Daha sonra geriye doğru sırasıyla D, C, B ve A kutularına bilye koyuyor. D, C, B ve A kutularına bilye koyuyor ve işleme bu şekilde devam ediyor. Buna göre Yamaç elindeki son bilyeyi hangi kutuya atar diyor. Benim yani bu işlemi birazcık daha devam ettirmem lazım. A, B, C, D, E nokta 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 diyelim. Burada hangisinden sonra tekrar etmeye başlamış? A, B, C, D, E, D, C, B, A yani şuraya gelince tekrardan tekrar etmeye başlamış. Buraya gelene kadar ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane kutuya atıyor. Ben bu elimdeki yetmiş tane bilyeyi sekiz kutuya paylaştırırsam altmış dört, kalan altı olacak. En son bilyeyi hangi kutuya atacağımı sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı yani D kutusu D'ye denk geldiği için cevabım bu.